Kendisini akciğerimde öksürük olarak ifade eden durum bana ne demeye çalışıyor? Bunu yüksek sesle bir kere sen sor.
Ben de
Kendisini akciğerimde sebepsiz öksürük olarak ifade eden bu durum
kendisini akciğerimde sebepsiz öksürük olarak ifade eden bu durum bana ne demeye çalışıyor?
bana ne demeye çalışıyor? Şimdi ve burada
Şimdi ve burada
ne söylediğini duymak için
ne söylediğini duymak için hangi zihin, bilinç, enerji, alan ve veya
hangi zihin, bilinç, enerji, alan ve veya iç ve dış kulak olabilirim?
iç ve dış kulak olabilirim?
Bu sorunun cevabını almak üzere yüksek benliğine %100 teslim olmayı kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Benim bu sorunun cevabına bakmama izin veriyor musun?
Veriyorum.
Kendini ve otantik benliğini dünyaya göstermeni engelleyen bir şeylerin var olduğu şimdiki zamanda açığa çıkmaya başlamış.
Hı.
Bu da bir inanç. Şu anda artık uygun olmayan bir inanç. Belki zamanında çok işine yarıyordu bu inanç. Çok önemliydi. Ama artık geçerliliğini yitirmiş fakat inandığın için bilinçaltı onu korumaya çalışıyor. Onu hayati kılmış durumda. Bilinçaltımın hayati kılıp
Bilinçaltımı hayati kılıp bugüne kadar
bugüne kadar sürdürmeme sebep olduğu bu alt inanç nedir?
sürdürmeme sebep olduğu bu alt inanç nedir?
Bak, akciğer
Hı hı.
ve cilt aynı organdır. Cildimiz dışarıdaki akciğerimizdir.
Hı hı.
Burada da şey gösteriyor. Dermatitis, egzama, piodermias hep ciltle ilgili sorunlar gösteriyor. Belki sen fiziksel olarak bu sorunları yaşamıyorsun.
Hı.
Ama akciğer önce öksürükle haber veriyor. Sen şimdi buna bakıp da düzeltmeye uğraşmazsan, neyse bu hangi şeyse bu, düzeltmeye uğraşmazsan bir zaman sonra cildinde patlayacak.
Hı hı. Cildimde
Çünkü akciğer daha hayati bir organ olduğu için vücut onu korur.
önce
Tamam, öksürükle haber veriyor ama bir ağır bir sakıncalı bir öksürük değil. Böyle bir anlamsız bir öksürüğüm var. Vücut akciğeri korur. Korumak için ciltten verir bilgiyi.
Hı.
Tamam.
Şimdi bu inanç neymiş bir bakalım. Bedenimi beğenmiyorum.
Eski bir inanç bu ama gerçekten doğru.
Ama hala geçerliliğini bilinç altında koruyor.
Ama program devam ediyor. Hmm.
Bedenimi beğenmeme engel olan nedir?
Bedenimi beğenmeme engel olan nedir?
Bedenimi beğenmemekle ilgili
Bedenimi beğenmemekle ilgili
neyi hayati kılmıştım ki
neyi hayati kılmıştım ki
böyle bir inancı geliştirdim?
böyle bir inancı geliştirdim?
Bunu geliştirmeseydim
Bunu geliştirmeseydim
nasıl bir bedenim olurdu?
nasıl bir bedenim olurdu?
O bedeni beğenir miydim?
O bedeni beğenir miydim?
Bedenimi beğenmem için
Bedenimi beğenmem için
hangi inanç kalıbını
hangi inanç kalıbını ne şekilde dönüştürmem gerekiyor?
ne şekilde dönüştürmem gerekiyor? Bunu uygun şekilde dönüştürebilmek için
Bunu uygun şekilde dönüştürebilmek için
hangi sonsuz ve sınırsız olasılıklara sahibim?
hangi sonsuz ve sınırsız olasılıklara sahibim?
Gelecek yaşamdan geliyor. Gelecekte
Gelecekte
ne tür bir inanç kalıbıyla
ne tür bir inanç kalıbıyla
bedenimi planladım ki oradan buraya kadar
bedenimi planladım ki oradan buraya kadar beğenmiyorum.
beğenmiyorum. Bu konuda şimdi değişim yaparsam,
Bu konuda şimdi değişim yaparsam,
şimdi inancımı dönüştürürsem,
şimdi inancımı dönüştürürsem,
gelecekteki bedenim nasıl şekillenir?
gelecekteki bedenim nasıl şekillenir?
Şimdi o şekli yaratıyorum.
Şimdi o şekli yaratıyorum.
Bu şeklin dışında kalan
Bu şeklin dışında kalan
bütün inanç kalıplarımı, sabit fikirlerimi, anılarımı, deneyimlerimi, aldığım ve sebep olduğum etkileri
bütün inanç kalıplarımı, sabit fikirlerimi, anılarımı, deneyimlerimi, aldığım ve sebep olduğum etkileri
Gizli ve açık gündemlerimi,
Gizli ve açık gündemlerimi,
güncellemeleriyle birlikte bütün programlarımı
güncellemeleriyle birlikte bütün programlarımı
katrilyon çarpı katrilyon kez
katrilyon çarpı katrilyon kez ışık ve sevgiyle yıkayarak,
ışık ve sevgiyle yıkayarak, verdikleri bütün hizmetlere teşekkür ederek
verdikleri bütün hizmetlere teşekkür ederek yaratımlarını iptal ediyorum.
yaratımlarını iptal ediyorum. Ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyor musun?
Ediyorum.
Şimdi akciğerinde yırtık var mı? Bir tane ön orta. Akciğerinin ön orta kanalı yırtılmış. Kanama yaşadın mı hiç sen bu aralarda? Kesil, kanama, kan akması, adet görünce fazla kanama vesaire.
Normal.
Normal. Şimdi nasıl akciğerlerin?
Şimdi anlamadım daha.